Demek oluyor ki ekonomik sorunları çözdüğümüzde entelektüel sorunlar baş gösterir. Entelektüel sorunlar tümüyle çözülmemiş. Şey, e, biyolojik sorunlar, ekonomik sorunlar tümüyle çözülmemiş. Biraz çözülmüş ise yine e, zihinsel sorunlar olur. Bunlara entelektüel sorunlar demiyorum, entel sorunları diyorum. Yani Türkiye'de olup bitenler gerçek anlamda entelektüel sorun değildir. Entelektüel sorun dediğim gibi şehvet ve iştah sorunlarını bastırmış, doymuş bir adamın zihinsel, düşünsel kavrama, anlama açlığıdır. Zihnin acıkması lazım. Beyin acıkmıyor. Türkiye'de kimsenin beyni acıkmıyor ki. Acıkan bölgeler aşağıda. Mide ve altı. Aç olan. Buranın açlığı kimsede yok. Oraları doysa buraları acıkacak. Peki biraz doyarsa ne olur? İşte entellik olur. O yüzden hiçbir şey sahici olmaz. Akademisyenlere bakın. Çoğu soytarılık yapıyor. Niye? Sorunları gerçek sorun olarak ele almıyor. Çünkü onun da e, işte doktora tezini vermesi lazım. Doktora tezini veren, ben yüzlerce arkadaşım vardı ya, talebem vardı. Yani şu doktorayı hiçbiri doktorun hakkını vererek doktorayı bitiremedi. Niye? Zaman yetmiyor, iki sene veriyorlar. Ne falan filan. Oğlan zaten konunun yarısını anlayana kadar zaman doluyor. Hadi bitti, alelacele yazacağım filan. Ben o yüzden doktora tezi, çok kişiye doktora tezi verdim. Yani doktora seçiminde bana gelirlerdi. Hala gelirler. Çok kişiye doktora konusu verdim. Hiçbiri bana doktorasının bitmiş halini getirmedi. Kabul etmem diye, onay vermem diye. E şey hocam ben şimdi mecburen araştırma görevli için bilmem ne zart tut olması için bunu vereceğim. Ta olmadı, şimdi size vermiyorum, beğenmezsiniz. Ama e, üniversite beğeniyordu. E, doktoradan sonra ilim yapmak, yapmaya, yapma sözü veren ben onlarca arkadaşım oldu. Doktoraları beş para etmez. Hiçbiri de yayınlamadı o yüzden doktoralarını. Doktorayı bir vereyim, şu e, formaliteyi bir açayım, ondan sonra bak ne yapacağım der. Hiçbiri bunların bir şey yapanını ben görmedim. Ee, neden? Çünkü bunların hepsinin geçim sıkıntısı vardı. Aşağısı açtı.
Ee, başka açlıklar da var. Yani şimdi fazla açmayalım ama yani ben e, basitleştirerek anlatmaya çalışıyorum. E, geçim sıkıntısı, yani kendi karnını doyursa ailesi var, kardeşi var, bilmem nesi var, yani akrabaları var. Bitmek bilmez yani. Dolayısıyla bu adamın zihni hiçbir zaman acıkmadı. Yani ben ilahiyatlar, benim doğal çevrem hep ilahiyat olduğu için, yoksa e, herhangi bir anlamda söylemiyorum ilahiyatçılar filan derken. Çünkü tarihçiler de var, hukukçular da var. Yani birçok alandan siyaset bilimciler var filan. Ama neticede bu işlerle uğraşanların temel sorunu bir sahicilik sorunuydu. Çünkü gerçek anlamda bir zihin acıkması yaşamıyorlar. Hatta tamamına yakını, hiç ait olmayanı görmüyor, hepsinin ideolojik hazır bir kullandığı anlamlandırma paketi vardı. İşte İslamcılar var, ülkücülük var, solculuk var filan falan. Yani hepsinin hazır bir tane paketi vardı bu işlerde. Dolayısıyla kendileri de e, henüz e, zihinleri acıkmadığı için ilgileri vardı. Dediğim gibi şehvet ve iştah açlığını zihin açlığıyla dengelemeye çalışıyorlar. Hatta şey bile denebilir yani zihin açlığı bahanesiyle aşağıları doldurmak, doyurmak için vakıflara, derslere filan geliyorlardı. Hatta bana söylerlerdi de yani. O yüzden benim talebelerim arasında çok evlenen olmuştur. Mantık dersine geliyor. Sonra da söylüyorlardı bana, hocam işte filan kız sizin sınıfta. E, mecburen ben de mantığa girmek zorundayım derdi. Normal, doğal. Yani, yani şunu, burada şunu tespit ediyorum. Bizim ülkemizde e, biyolojik açlıklar zihinsel açlık, açlığın doğmasına e, izin vermez. Burası aşağısı do, doya, doyarsa yukarısı acıkır. E, aristokrasinin mesela açlığı çok sahicidir. Düşünsenize bir saraydasınız. Bir dünya para, servet, her şey var. Uçağa da biniyorsunuz, özel uçağınız var. Porsche'leriniz, bilmem neleriniz, atlı arabalarınız önemli değil yani. Ormanlar, denizler, yalılar, köşkler. Arkadaş zaman nasıl geçecek ya? Zaman nasıl geçecek? Boş zaman. O yüzden gerçek bilim, gerçek felsefe, gerçek düşünce daima İnsanın emekten kurtulmasıyla, el emeğinden kurtulması sürecinde, yani belli biyolojik ihtiyaçları doyduktan sonra zihin acıkır ve orada başlar. Zihnin acıkmasına izin verilmiyorsa, zihin acıkmıyorsa orada e, kolay kolay düşünce ortaya çıkmaz, sanat ortaya çıkmaz. Çünkü düşünme ve sanat, bilim ve sanat, felsefe ve sanat aslında zihinsel açlığı doyurmak için ihtiyaç duyduğumuz alanlardır. Yani demek istiyorum ki aziz kardeşlerim, genç arkadaşlarım, ekonomik sorunları halletmelisiniz. Parayı bulmalısınız. Boş zamanı üretmelisiniz. Gerçek can sıkıntısıyla, ger- gerçek varoluşsal, egzistansiyel sorunlarla yüzleşebilmek için intiharı size düşündürecek bir can sıkıntısından söz ediyorum. Bunun için karnım aç filan olmamalı. Ee, olursa bu genel işte Türkiye'de olup olan olur. Yani onların merkezi burası değil, ben değilim yani. Ben o, o tür sorunlarla ilgilenmiyorum. Onlar sosyolojik sorunlar. Nedir o? Hocam işte hangi bölüme gideyim de onu mu yapayım da önce yüksek lisans mı yapayım sonra filan falan evleneyim mi? Zaten kızların en büyük problemi o. Binlerce öyle e, kız öğrenci tanıdım. Çok zeki, yani çok zeki kızlar vardı. Üniversiteye giriyor arkadaş, sonra evleniyor, bir anne oluyor, bitiyor. Alayının ya hala bugün en büyük problem odur. Annelik sorunu. Doğurma sorunu var yani. Doğurduğunda mesleğini icra edemiyor. Çok yetenekli e, kızlar, kadınlar var. E nasıl yapacak? Doğumdan vazgeçmesi lazım. E bizde bir de Türkiye tarzı annelikte olursa eyvah, koca da filan. İşte şey oluyor, güçlü kadınlar olursa, e, kocası da karısını seviyorsa ya da biraz zayıfsa, yani kadın e, dominant, erkek biraz hafif tamam hanım, haklısın hanım diyenlerdense o zaman sorun olmayabilir. Entelektüel yaşam doğal yaşamın önüne geçebilir. Dolayısıyla entelektüel yaşamla doğal yaşam birbiriyle uyumlu yaşamlar değildir. Ee, doğal yaşam, doğal ihtiyaçların karşılanması gerekir. Entelektüel yaşamın kendine ait dindirmesi gereken acılar vardır. Bu acıların dindirilmesi için yüksek düşünce ve sanat ortaya çıkar.